Merhaba arkadaşlar, hepiniz dersimize, videomuza hoş geldiniz. Diş hekimliği uzmanlık sınavı mikrobiyoloji için hazırlamış olduğumuz 4. deneme sınavı açıklamalı çözüm videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Buyurun ilk sorumuzla başlıyoruz. Bir çiftçi koyun postlarını işlemesinin ardından birkaç gün sonra ön kolunda kaşıntılı bir papül fark ediyor. Yani hastamızda hayvanla temas öyküsü söz konusu. Bakın sonrasında bize lezyondan bahsediyor. Lezyon hızla siyah merkezli ağrısız bir ülser haline geliyor. Bölgesel lapı var ve gram boyasında lökosit görülmezken zincir şeklinde gram pozitif basiller tespit ediliyor. Evet, şimdi geçelim birkaç basamaklı sorumuza. Yukarıdaki vakadan sorumlu en olası mikroorganizmaya ait en doğru ifade aşağıdakilerden hangisidir? Önce mikroorganizma. Bravo, cevap Bacillus anthracis yani şarbon olacak. Arkadaşlar Bacillus anthracis %95 en sık meydana gelen kliniği deri şarbonudur. Ve tipik vakası vakamızda da gördüğümüz üzere hayvanla temas öyküsü sonrası ortası kuru kara kabuklu, etrafı ödemli lezyondan bize fark eder. Örneğin mikroskobik incelemesinde ise lökosit nadir ya da yoktur. Gram pozitif zincir basiller şeklinde karşımıza gelir. Dört dörtlük bir deri şarbon vakası. Biraz daha açalım. Bacillus anthracis gram pozitif sporlu basildir. Zorunlu aerobtur. Yani katalazı pozitiftir arkadaşlar. Peki hatırlayalım, gram pozitif sporlu basiller içerisinde kimler vardı? Bacillus clostridium. Bunlardan zorunlu aerob diyorsa, katalazı pozitif diyorsa Bacillus. Zorunlu anaerob diyorsa yani katalazı negatif diyorsa da Clostridiumlar akla gelmesi gerekir. Peki Bacillus anthracis virülansını ele alalım. Yine iki kelimeyle özetleyeceğim arkadaşlar. Kapsülü var, toksini var. Her ikisi de istisna, her ikisi de müstesna ve her ikisi de plazmit tarafından kodlanmaktadır. Burası çok önemli, çok değerli arkadaşlar. Yani Bacillus anthracis hem kapsülü hem toksini istisna müstesnadır. Nasıl olduğundan birazdan bahsedeceğim. Ve her ikisi de plazmit aracılı kodlanır. Kapsülü istisnadır. Normalde bakteri kapsülü dediğimizde polisakkarit yapıda olmalarını bekliyoruz. Mesela pneumokok gibi, örneğin meningokok gibi arkadaşlar.
Şimdi burada ise istisna benzemez kimse ona Bacillus anthracis kapsülü polide glutamik asit yapıdadır. Başka toksini AB yapıda olmasına rağmen 2 değil 3 alt birimden oluşur. Çok eski tarihli tıpta uzmanlık sınav sorusudur. 3 alt birim protektif antijen, ödem faktör ve letal faktör olmak üzere. Bu üçlüden de dikkat, en immünojenik parça, diğer ikisinin de çalışması için, hücreye girebilmesi için gerekli olan parça protektif antijen olacaktır. Mesela Bacillus anthracis'in rekombinan aşısı var. Hangi komponentten elde edilmiş temelde? Protektif antijen. Ya da monoklonal antikoru var, raxibasumab. Biz bunu antiraxibasumab şeklinde kodlayabiliriz. Temelde hangi komponenti hedefler? Cevap protektif antijen olacak. Ödem ve letal faktöre dönecek olursak, ödem faktör adı üzere ödem oluşumuna yol açar. Mekanizması siklik AMP'yi arttırmak suretiyle etkinlik gösterir. Letal faktör ise hücrede MAP kinaz etkinliğini azaltmak suretiyle hücre ölümüne neden olmaktadır. Peki vakaya dönecek olursak, deri şarbon vakası bir kez daha hayvanla temas öyküsünün ardından ortası kuru kara kabuklu lezyon, tipik eskar dokusu. Bu ortasındaki kuru kara kabuklu lezyonun nedeni letal faktör etkisiyle ölen hücreler. Etrafı da ödemli. Bu da ödem faktör etkisiyle meydana gelmektedir. En doğru ifade B seçeneği, polideglutamik asit yapıda kapsüle sahip olması. Yedusta tusta geldi, dusta da gelir. Eğer soruda size polideglutamik asit yapıda kapsülden bahsediyorsa hemen Bacillus anthracis akla gelecek. Şimdi soru analizi yaparken evet B seçeneği doğru yanıt olacak arkadaşlar. Doğrusu sizde doğru bir şekilde yazıyor. B seçeneği doğrudur. Yani polideglutamik asit yapıda kapsül ifadesi doğrudur. Fakat diğer seçeneklerin de analizini yapmamız gerekiyor. Mesela swarming hareketi kimde gözüküyordu? Bravo, Proteus'ta karşımıza geliyordu arkadaşlar. Proteus, yani besiyerinin ortasına diyelim ki kanlı agar besiyeri bir tane Proteus kolonisi ekecek olursak bu buhar sıvanma, orijinal adıyla da swarming hareketi sayesinde bütün besiyerini kaplayabilecektir. Protein A'sıyla immünoglobulin G 214'ün FC'sine tutunur. Protein A'sı da Firos'ta bulunur. Defalarca TUS'ta geldi, DUS'ta gelir. Peki FC'sine tutunmasının özelliği nedir? Hatırlayalım. Antikorlar yani immünglobulinler temelde şöyle pembe olarak göstermiş olduğum bir ağır zincir var. Bakın yeşil olarak gösterdiğim hafif zincirler var. Ağır ve hafif zincirlerin ucunda da değişken bölgeler var. Bunun İngilizcesi VLVH şeklinde kısaltılır. Bir kez eski tarihte biyokimyadan soruldu arkadaşlar. VLVH yani Variable Light Variable Heavy'nin kısaltımı demektir. İmmünolojide daha ziyade bu kısım FAB olarak ifade edilir. Peki FAB'ın özelliğine bakın, kollarına karşılık geliyor.
Bravo, antijeni bağlar. Zaten kısaltımı da antijeni bağlar şeklinde. Şu biyolojik aktif kısım, gövde kısmı ise FC kısmıdır. Hadi toparladım. Normalde antijenler gider FAB'a bağlanır. Fakat eller Mersin'e o gider tersine Staph aureus protein A'sı gider. İmmünoglobulin G 2-1-4'ün şu gördüğünüz FC kısmına tutunur. Evet, streptolizin O'suna karşı meydana gelen antikorlar retrospektif tanısında kullanılır. A grubu beta hemolitik streptokok yani Streptococcus pyogenes için doğrudur. Mesela diyelim ki pyogenes'e bağlı bir faranjit, bundan yaklaşık 2-3 hafta sonrasında da akut romatizmal ateş kliniği meydana gelmiş. Peki boğaz kültürü işe yarar mı? Hayır. Faranjit kliniği çoktan geçmiş gitmiş. Peki etkeni gösteremiyorsam neyi görebilirim? Etkene karşı oluşan antikorları gösterebilirim. İşte antistreptolizin O antikorlar özetle belirtmek gerekirse streptolizin O'ya karşı meydana gelen antikorlardır. Piyogenes'in retrospektif yani geriye dönük tanısında kullanılır. Ve son olarak E seçeneği kanlı agar besiyerinde çift hemoliz zonu yapar. Bu Clostridium perfringens de karşımıza gelir. Biri tam biri kısmı olmak üzere toplamda 2 yani çift hemoliz zonuyla karşımıza gelir. Kim? Clostridium perfringens arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuza bakalım. 65 yaşında erkek ateş, titreme, balgamlı öksürükle acile geliyor. Balgam kültüründe alfa hemolitik optokin duyarlı diplokoklar izole edilmiş. Evet, vakadan sorumlu en olası mikroorganizmayı diğer alfa hemolitik streptokoklardan ayırdığında hangisi en uygundur? Benzeri soru arkadaşlar tıpta uzmanlık sınavı en son TUS'ta da geldi, DUS'ta da gelir. O yüzden özellikle ele almaya çalıştım. Aynı zamanda gram pozitiflerin şöyle hızlı bir tekrarı niteliğinde olacak. Evet, şimdi önce toplum kökenli pnömonilerde en sık karşımıza gelen etken sorgulanmış, yani pneumokoktan bahsediyor. Hatırlayalım, vakada bize gram pozitif kok verdiğinde ilk yapmam gereken test katalaz testi. Eğer katalaz pozitifse stafilokok, eğer katalaz negatifse de streptokok şeklinde değerlendirdim. Sonrasında stafilokokların ayırdığında koagülaz testi yapacağım. Eğer koagülaz pozitifse Staph aureus, değilse koagülaz negatif stafilokoklar, Staph epidermidis ya da Staphylococcus saprophyticus gibi arkadaşlar. Peki streptokoklara bakacak olursak bütün streptokokları %100 tek bir sınıflamaya dahil edemiyoruz ne yazık ki. Çünkü istisnalar söz konusu olabiliyor. O yüzden streptokokların tanısında birçok testi birleştirip de tanıya gitmek durumundayız. Nasıl yani? Mesela önce hemoliz tiplerine bakalım. Alfa hemoliz yeşil renkli kısmi hemoliz demekti. Beta hemoliz tam hemoliz demekti. Gamma hemoliz ise hemoliz yok demekti.
Arkadaşlar alfa hemolitik streptokok diyorsa şayet bize soruda hemen aklımıza pneumokok ya da viridans streptokok gelmesi gerekiyor en başta. Bu ikilinin ayırdığında ne yapacağım? Hemen ikinci harf metoduna bakacağız. Ne demek istiyorum? Altın kuralım geliyor, dikkat. Eğer bir streptokok basitrasin duyarlıysa ikinci harf A'dır. A grubu streptokoktur. A grubu beta hemolitik streptokoktur. Yani Streptococcus pyogenes'tir. Eğer bir streptokok, dikkat, optokin duyarlıysa ikinci harf P'dir. Sorumuzda olduğu gibi pneumokok şeklinde değerlendirilir arkadaşlar. O halde doğru yanıt pneumokok olacak. Hem alfa hemolitik streptokok hem de optokine duyarlı olduğu verilmiş. Böylelikle viridans streptokoklardan ayırt ediliyor. Hangi özelliğiyle? Optokin duyarlı oluşuyla arkadaşlar. Şimdi soruya dönecek olursak, diğer alfa hemolitik streptokoklardan ayırdığında hangisi en uygundur? Zaten optokin duyarlı olmasıyla ayırt ettik. Başka hangi testi yapabiliriz diyerekten sorulmuş. Cevap ne olacak? Dikkat, safrada erime testidir. Bunun mantığı da şudur. Dikkat arkadaşlar, TUS'ta geldi, DUS'ta da gelir. Diyelim ki sıvı besiyerinde pneumokokları çoğalttık. Sonrasında besiyerine safra ilave edecek olursak bir süre sonra gelip baktığımızda besiyerinin şeffaflaştığını fark ediyoruz. Yani pneumokoklar ölüyorlar. Bunun mantığı nedir? Dikkat, safra pneumokok otolizinlerini aktive eder. Bunun neticesinde de otolizin kendi kendini sindiren demektir. Pneumokoklar ölürler şeklinde. O halde pneumokoklara dair iki O'yu unutmuyorsun. Bir, optokin duyarlı ikinci harf metodundan ikinci harfi P pneumokoktur. İkincisi otolizinleri var. Bu otolizinler de karşımıza iki farklı şekilde gelebilir. Bir, beklemekle ortası çökük koloniler yaparlar. Bunlara yukarıdan baktığınızda ortası çökük koloni ya da düğme şeklinde koloni şeklinde ifade edilebilir. İkincisi, safra pneumokok otolizinlerini aktive ettiği için safra varlığında erir. Aman dikkat, dikkat, safrayı eritir demiyorum, safrada erir. Çünkü safrayı eriten, yani safra eskülünü hidrolize edenler gamma hemolitiklerden özellikle enterokok ve D grubu streptokoktur. Tamam. Safra eskülünü hidrolize eden, yani safrayı eritenler enterokok ve D grubu streptokoklar iken safrada eriyen kimmiş? Bravo, cevap pneumokok olacaktır.
Katalaz testi, burada %3'lük standart katalaz testi, yani stafilokok streptokok ayırdığında hidrojen peroksit kullanılır. Eğer hidrojen peroksit katalaz pozitifse su artı oksijene çevrilir. Dolayısıyla öze yardımıyla bakteriyi aldım, lamın üzerine koydum. Üzerine %3'lük hidrojen peroksidi damlattım. Kimin ayırdığında? Stafilokok, streptokok ayırdığında kullanmış olduğumuz katalaz testinde eğer köpürme reaksiyonu oluşuyorsa reaksiyon neticesinde oksijen açığa çıkmış. Yani bakterimiz katalaz pozitiftir diye tanımlayacağız. PYR testi yine çok sevilen bir testtir. Şöyle temizleyelim tahtamızı. PYR pozitifler, sessiz harfler PYR, sesli harfler gelsin A ve E, yani bu da mikrobiyolojinin PYR olsun arkadaşlar. PYR pozitifler A grubu streptokok ve enterokok olmak üzere. Koagülaz testi Staph aureus'u diğer stafilokoklardan kabaca ayırdığında kullandığımız testtir. Basitrasin testi, aman dikkat, ikinci harf metodu bir kez daha. Eğer bir streptokok optokin duyarlıysa ikinci harf P pneumokoktur. Eğer bir streptokok basitrasin duyarlı diyorsa da ikinci harf A, A grubu beta hemolitik streptokok, yani Streptococcus pyogenes'tir. Evet, mikoloji sorumuz üçüncü soru. Nötropenik bir hasta kan kültüründe küf üremesi var. Mikroskopide septalı hifler ve kano şeklinde makrokonidiler tespit edilmiş. En olası mikroorganizma hangisidir? Görece yine yakın tarihte tıpta uzmanlık sınavında geldi. DUS'ta da gelir arkadaşlar. Önemli, değerli bir bilgi. Cevap Fusarium olacak. Evet, şimdi Fusarium. Aynen Aspergillus'a benzer şekilde septalı hifler yapar. Aspergillus'a benzer özelliği. Peki Aspergillus'tan farkları nelerdir? Şu iki farka yıldızımı attım. Birincisi kan kültürlerinde ürer. Kan kültürleri pozitif olarak gelmektedir. Soruldu. TUS'ta, DUS'ta da gelir. İkincisi de Fusarium'u muzaryum şeklinde kodlayalım. Muz şeklinde, hilal şeklinde, kano şeklinde makrokonidiler yapar kim? Fusarium arkadaşlar. Evet, şimdi Mukor ve Aspergillus. Mukor Zygomyces mucorales ailesi Zygomycet olarak da tanımlanır. Kabaca belirtmek gerekirse soruda Mukor ve Aspergillus'tan bahsediyorum. Bu ikisinin ayırdığında eğer soruda size 90 derecelik açıyla dallanan septasız ya da nadir septalı hif diyorsa Mucorales. Eğer soruda size 45 derecelik açıyla dallanan septalı hif diyorsa da Aspergillus aklımıza gelmesi gerekir arkadaşlar. Zaten Rhizopus Mucorales ailesinin en sık üyesidir. En sık karşımıza gelen tür Mucorales'lerde Rhizopus'tur. Sadece bunu bildiğimizde bile ayırt edebiliriz. İkisini birden eleyebiliriz arkadaşlar. O halde Buradan muhakkak bilmem gerekenler Fusarium Aspergillus'a benzer şekilde septalı hif yapar. Farkı nedir? Bir, kan kültürü pozitif. 2, Fusarium muzarium, muz, hilal, kano şeklinde makrokonidiler meydana getirir. Evet, viroloji sorusu yine sevilen bir konu arkadaşlar. HIV. Şimdi HIV temelde iki hücreyi enfekte etmektedir. Önce genel özelliği neydi HIV'in? Diploid, yani 2 adet pozitif iplikli RNA'ya sahip zarflı bir virüs özelliğindeydi. Şöyle bir glikoprotein 120'si var. Altında da glikoprotein 41'i var. Şimdi glikoprotein 120 en dışta bulunduğu için tutunmadan sorumlu. Glikoprotein 120 CD4 reseptörü artı koreseptöre bağlanır. Sonrasında glikoprotein 41 aktive olur ve füzyon yoluyla hücre içerisine girişi meydana gelir. Yani glikoprotein 41'in aktive olabilmesi, başka bir deyişle virüsün füzyon yoluyla hücreye girebilmesi için glikoprotein 120'nin hem CD4 reseptörüne hem de koreseptöre ikisine birden bağlanması gerekir. Peki CD4 reseptör temelde kimlerde var? Bir makrofaj, iki T lenfositte var. Arkadaşlar HIV başlangıç döneminde M-tropiktir. Yani makrofaja ilgi duyar. Sonradan T-tropik hale geçer. Şu görmüş olduğunuz glikoprotein 120 özellikle de en immünojenik parçası olan V3 lupunda meydana gelen mutasyon neticesinde. Başlangıçta M-tropik. Peki koreseptör makrofaj için hangisidir? Bunu sormuş bize soruda. Cevap CCR5 olacak. CXCR4 ise T lenfosit yüzeyinde yer alan koreseptördür. Yani başa döndüm. HIV makrofaja ilgi duyar haldeyken başlangıç döneminde, enfeksiyonun başlangıcında, başka bir deyişle M-tropik haldeyken CD4 artı makrofaj yüzeyinde yer alan CCR5 reseptörüne tutunurken sonradan T-tropik hale geçtiğinde, yani CD4 pozitif T lenfositi hedeflediğinde CD4 artı bu sefer CD4 pozitif T lenfosit yüzeyinde yer alan CXCR4 reseptörüne tutunmaktadır. Peki doğru yanıt CCR5 olacaktır. Diğer seçenekleri analiz edelim. ICAM1 reseptörü adezyondan sorumlu reseptördür. Patolojide gelir. Mikrobiyoloji açısından da yine çıkmış sınav sorusu rinovirüs, yani nezlenin başlıca etkeni olan rinovirüsün temelde tutunduğu reseptör ICAM1 reseptördür. CD21 reseptör Epstein-Barr virüsün tutunduğu reseptördür. CR2 reseptör olarak da karşımıza gelebilir. Özetle Epstein-Barr virüs CD21 reseptörüne bağlanmasının ardından B hücre proliferasyonuna neden olur.
Mesela klinik seyrinde özellikle de immün supresyonu olan, hücresel yanıt yetmezliği olan bireylerde Epstein-Barr virüsü özellikle ne yapıyordu? B hücreli lenfoproliferatif hastalıklara örnek Burkitt lenfomaya yol açıyordu. Gelelim CD40 liganta. Hatırlayalım, T'siz B eksiktir. B lenfositin gücü tek başına ancak IgM tipi antikor üretimi için yeterlidir. Fakat ne zaman ki B lenfosit yüzeyinde yer alan CD40 reseptör T lenfosit yüzeyinde yer alan CD40 ligand ile etkileşir. Bunun neticesinde T lenfositten çeşitli sitokinler salıverilir. Anahtar çevrimi neticesinde immünoglobulin E, A, G yani M dışı antikorlarda meydana gelirler şeklinde öğreneceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla CD40, CD40 ligand etkileşiminde bir defekt meydana geldiyse TUS'ta geldi, DUS'ta gelir, tek kurşun gider. B lenfositler sadece IgM tipi antikorları üretebilirler. İşte biz bu tabloya hiperimmünoglobulin M sendromu adını vermekteyiz. Son derece önemli değerli arkadaşlar. CD40 ligand kimin yüzeyinde var? T lenfositin hangi etkileşimde karşımıza geliyor? CD40, CD40 ligand etkileşiminde. Eğer burada bir kusur meydana gelecek olursa immünoglobulin M dışı antikorlar üretilemez. Sonuç hiperimmünoglobulin M sendromu şeklinde. Evet, bu da immünoloji sorumuz. Bu deneme sınavımızdaki aşağıdaki sitokinlerden hangisi nötrofil kemotaksisine yol açar diye sorulmuş. Nötrofil kemotaksisi dendiğinde şu iki sitokine özellikle dikkat, interleukin 8 ve interleukin 17 olmak üzere. Interleukin 8 örnek makrofajdan, interleukin 17 ise örnek T helper 17 hücrelerden salı verilmektedir. Dolayısıyla direkt textbook sorusudur. TUS'ta DUS'ta da gelebilir. Interleukin 8, interleukin 17 bunlar nötrofil kemotaksisini uyarırlar. Diğer seçeneklere şöyle bakacak olursak, mesela interleukin 2 T hücre kaynaklı salı verilip T hücre proliferasyonunu uyarmaktadır. Interleukin 10 özellikle T helper 1 hücreyi yani hücresel yanıtı süprese etmektedir. Interleukin 4-5 bunlar arkadaşlar T helper 2 hücreler. Özellikle tip 1 aşırı duyarlılık reaksiyon seyrinde şu 3 sitokini salıveriyor. Interleukin 4, interleukin 5 ve interleukin 13 olmak üzere. Bunlardan interleukin 4 bir immünoglobulin E tipi antikor üretimini uyarır. İkincisi bazofil mast hücreleri uyarır. Bazofil mast hücreler tip 1 aşırı duyarlılık reaksiyonunda olay yerine erken dönem hakim olan hücrelerimizdi. Interleukin 5 eozinofil aktivasyonunu sağlar. Eozinofiller tip 1 aşırı duyarlılık reaksiyonunda olay yerine geç dönem hakim olan hücrelerimizdi. Ve interleukin 13 1 Epitelyal hücrelerden mukus üretimini uyarır. 2. İmmünoglobulin E tipi antikor üretimini sağlar. O halde örneğin vakada size dedi ki tip 1 aşırı duyarlılık reaksiyon seyrinde IgE tipi antikor oluşumunu sağlayan iki temel sitokin hangisi? 1 interleukin 4, 2 interleukin 13 olmak üzere her ikisi de Ig tipi antikor çevrimini, oluşumunu sağlamaktadır. Ve bu deneme sınavımızdaki son soru yine çok sevilen bir konu DUS'ta arkadaşlar. Sterilizasyon, dezenfeksiyon sorusu ortalama iki sınavda bir soru gibi düşünülebilir. Bir hastane laboratuvarında etilen oksiti nerede kullanıyorduk? Bravo arkadaşlar, etilen oksit ısıya duyarlı tıbbi araç gereçlerin sterilizasyonu amacıyla kullanılır. Etilen oksit gazdır ve çalışıldıktan sonra ortamın muhakkak havalandırılması gerekir. Peki test ediliyor. Bu amaçla hangi spor oluşturan bakteri standart biyolojik indikatör olarak tercih edilir diye sorulmuş. Evet, etilen oksit kontrolünde Bacillus subtilis, otoklav kontrolünde ise standart otoklav neydi? Bir atmosfer basınç altında 121 derecede 15 ila 20 dakika kadar yapılmaktaydı. O yüzden otoklav dendiğinde ise termofilik bir bakteriyi tercih edeceğiz. Bacillus citeo thermophilus'u tercih edeceğiz arkadaşlar. Bacillus anthracis şarbon etkeni olarak karşımıza geliyor. Bacillus cereus özellikle pirinç tüketiminin ardından 1-6 saat içerisinde bulantı kusma başta olmak üzere besin zehirlenmesi kliniğiyle karşımıza gelir. Clostridium difficile antibiyotik ya da PPI kullanımının ardından ishal, kolit ya da pseudomembranöz enterokolite yol açar. Clostridium perfringens örnek alfa toksin aracılığıyla gazlı gangren yapar. Başka travma sonrası tipik gazlı gangren kliniğiyle karşımıza gelir. Bir de enterotoksini var, çok önemli sınavlar açısından. Et suyu kaynaklı besin zehirlenmesi ile karşımıza gelmektedir. Özetle muhakkak aklımda kalması gereken iki tane önemli biyolojik indikatör var. Etilen oksit kontrolünde kullandığımız Bacillus subtilis, otoklav kontrolünde kullandığımızda termofilik olan Bacillus citeo thermophilus olmak üzere. Evet, bir deneme sınav detaylı analiz videomuzun daha sonuna geldik. Umarım verimli bir video olmuştur. Lütfen arkadaşlar, Ne kadar doğru yaptığınız, yanlış yaptığınızdan bağımsız olarak sadece bu tekrar kısımları, video kısımlarını defalarca dinlemenizi belli aralıklarla tavsiye ediyorum. Siz kendiniz de soru analizi yaparken cevap A ise evet A, neden A? A'yı neden diğerlerinden ayırt ettim? Fakat en azından B, C, D, E seçeneklerine dair bunlar nasıl sorulabilirdi? Biraz daha kendimizi zorlarsak verim daha da artacaktır kanaatindeyim çalışma sürecimizde. Evet, bir sonraki paylaşımımızda, videomuzda görüşünceye değin kendinize iyi bakın.